Yeniden merhabalar sevgili boğa, yükseleni boğa, güneş ve ay burcu boğa olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili boğalar tarot destekli kahve falıyla haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı isteyen. Özel ve kişisel danışmanlıklarımız var. WhatsApp'tan bize mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara yoğunluktan dolayı cevap veremiyoruz. Sadece mesajınızı bırakın. Ben sizlere geri dönüş sağlayacağım sevgili oğlaklar. Boğalar pardon. Bugün oğlak burçlarıyla çok konuştum. Maşallah subhanallah aklımda hep oğlaklar kalmış. Bugün 7 tane oğlak burcuyla konuştum. Gerçekten yoruldum da diyebilirim. Arkadaşlar bu sizin fincanınızın içi. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili boğalar, kolektif ve geneldir. Kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken kolektif olduğunu da unutmayın. Size uyanları sevgiyle kabul edip uymayanları da geldiği gibi şutlamanızı isteyeyim. Bu arada katıl butonu sayesinde WhatsApp'ta günlük burç yorumları, videolarım var, grubum var. Grubuma katılmak istiyorsanız katıl butonu var. Oraya üyeliğinizi yapıp hemen bana WhatsApp'tan mesaj atacaksınız. Ben de sizi gruba ekleyeceğim. Şimdi sevgili boğalar, üstünüzdeki gözü görüyorsunuz değil mi? Bu göz 3 şekilde adlandırabilirim. Çünkü biraz açık bir göz çıkmış. Öncelikle göz, nazar, negatif enerji. İkincisi de bir gözün baskısı ve etkisi altındasan. Üçüncüsü de ne yaparsan yap tersine gidiyor. Negatif enerji. Ne yaparsan yap tersine gidiyor. Şimdi öncelikle uzun zamandan beridir olacak işlerin olmaması, daralma, bunalma, sıkıntı, stres. Normalde ben tarih, saat, gelecek vaat eden bir insan değilim. Bunu da iyi bilirsiniz. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. İsminin içinde B harfi olan bir kişi. Yaklaşık üçlü geçen bir dönemden beri. Bu 3 gün değil, 3 hafta değil, 3 ay olabilir. Bu dönemden beridir seni gözüne kestirmiş ve sürekli sen onun göz hapsindesen. Yani seni gözlemli, dikizli, sana karşı bir şeyler hissedi. Bu kişi her kimse er ya da geç karşına çıkacaktır. Bekle ve gör. İkincisi de negatif enerji. Daralma, bunalma, sıkıntı, stres, elini attığının yeşermesi gerekirken kuruyan böyle bir şey sevgili boğalar. %80.8'i hepsi böyle negatif enerjiye maruz kalmışsınız. Bunun için ben sadece kurşun dökeyim arkadaşlar. Öyle bende büyü muska sistemi yoktur. Bilenler biliyor.
Bir yıldan beridir YouTube'dayım. Her zaman söyleyeyim, çoğu videolarımda söyleyeyim. Büyü muska sistemi diye bir şey yoktur. Öyle bir şey benim hayatımda da yoktur. Yapmam da, yapana da yaptırana da karşıyım. Nokta. Şimdi kapalı kutular açılıyor. Sırlar bir bir ortaya dökülüyor. Bu sırlar da senin bir dönem haksızlığa uğradığın sırlardı. Şimdi ortalığa dökülüyor ve bu ortalığa dökülen sırlardan sonra artık hakkın olanı alırsan. Çünkü bu defa o defaya benzemi, o defa böyle lay lay lom konulardı, sıkıntılı konulardı, sancılı konulardı. Ama şimdi ciddi konular ve senin önünde birçok yasaklar vardı sevgili boğacam. Ve bu yasaklar artık kalkıyor. Çünkü zaman o zaman değil. Acı çektin, iliklerine kadar ağladın, dövündün, üzüldün ama o acılar sona erdi. Çünkü artık gülüp geçmen gereken bir seviyeye geldin. Yani bir nevi ruhun büyüdü. Belki ruhun, bedenin, benliğin hani böyle görüntü olarak yaşını başını almıştın ama ruhun hala küçük masum bir çocuktu. Ve sen baktın ki ne kadar masum olursam olayım bunlar çirkefliğinden vazgeçmeyecek ve bana yaşattıklarını onlara yaşatmam gerekiyor deyip o içindeki masum çocuğu büyüttün. Bazı şeyleri unutmadım. Bazı şeylere gücüm yetmedi. Bazı şeylerde yüzüm gülmedi dediğin anda ilahi adaletin işlemesi. Aldığın dualar çok ve sen bu dualarla ilerlesen sevgili boğa, ister erkek ol, ister kadın ol, ister evli ol, ister bekar ol, hiç önemli değil. Sonuçta burada sana yapma, etme demiyor diyenlere inat ve sen delice risk alırsan, hayatında pişmanlıkları geride bırakırsan. Çünkü neden? Sen artık o pişmanlık kapısını duvar ettin. Çünkü yetti canıma dediğin anda ilahi adaletin işlemesi böyle bir şey. Ve bundan sonra halletmen gereken bazı konular var. Özellikle bu konuların içerisinde gücü, bilgisi, sistemi çok güçlü olan bir kişinin sana desteği var. Bu mevki makam sahibi olan bir kişi olabilir. Mevki makam yerinde çalışan bir kişi olabilir. Ve seninle beraber açık açık konuşacak. Bu yanlışlarındır ve bu da doğrularındır. Ve sen bu kişiyi dinledikten sonra büyük bir başarı elde edirsen. Çünkü neden? İnsan azmettikçe kendini aklar. İnsan gayrettikçe, yani gayretlendikçe kaderini değiştirir ve sen de azminle kendini akladığın bir dönemdesin. Gayret edeceksin, çaba göstereceksin ki bu şanssız kaderi değiştirmek adına. Beklenen telefonlar var. Bunlar neyse sırasıyla ve kademesiyle sana gelecektir. Bazı telefonlar seni şok etkisine uğratacaktır. Sakın şok olma. Çünkü daha önce Bildiğin ama duymak istemediğin. Hani evet biliyordum ama tekrar tekrar duymak istemediğim şeylerdir. Bazı şeyler açığa çıkıyor olabilir çünkü sen kendinde o tuttuğunu koparacak cesareti yakaladın sevgili boğa. Benim olan bendedir dedin ve yumruğunu masaya vurdun. Şimdi sen yumruğunu masaya vurduktan sonra etrafında pirelecekler, pinekleyecekler. Aa sen böyle değildin, ne oldu sana? Neden değiştin? Ne yaptılar sana? Sen bu değilsin, git. Biz öbürünü istiyor. Çünkü öbürünün sırtına biniyorlardı. Artık gözün açıldı sevgili boğa. Gözün açıldı yani. Düşünsene. Evet ben oydum. Onlar beni istediği gibi kullandılar. Bak haykırıyorsun. Görüyor musun? Çünkü yoruldun. Çünkü bunaldın. Bunalttılar seni. Yordular seni. Ve dedin ki dama. Dama dedin dama. Ben artık yoruldum değilsen ya. Benim olan bendedir. Ben artık sıkıntı yaşamak istemiyorum. Sıkıntıları bitiren konuların içerisine odaklanırsan ve şimdi rahat bir nefes alırsan. Çünkü sen bu rahat nefese muhtaçtın. Çok muhtaçtın. Normalde nefes alıp veriyor değil mi? Ama sen o rahat nefese muhtaçtın sevgili boğa. Şimdi rahatlamak için kararlıysan. Artık düne kadar gözü kapalı neye evet dediysen bugün hayır deme özelliğini kullanırsan. Çünkü baktın ki kullandın, kullanıldın yani ya. Sen kullanmadın, evet bu merhameti kullandın, verdin, yaptın ama karşılığında kullanıldın. Duyguların, hislerin, arzuların, benliğin, yani beynin. Ya beyin hasar gördü mü beden bir şey yapamıyor abi, zorlamayın. Burada beyin hasar gördü. Şu karmaşaya bakar mısın? Şu karmaşaya bakar mısın? Neresinden tutarsam tutayım sıkıntı akıyor. Ama artık kararlısın. Artık ben demeyi biliyorsun. Çünkü sen yoruldun. Yoruldun ha. Beyin hasar gördü. Zavallı beden de ne yapsın? Çünkü bedeni komand eden beyindir. Anladın mı? Beyin seni yönlendirecek ki sen yapacaksın. Şu an bana beynim hükmetmese ben bu kadar başarılı olabilir miyim? Hayır. Ama ben bu başarımı geçmişime borçluyum. Unutmayın. Siz de bugünkü başarınızı geçmişe borçlu olmak istiyorsanız artık ben buyum. Zaten buydum. Sadece merhametim artık farklı toleranslara yöneldi deyip konuyu kapatın. Yani az laf çok iş. Canlarım, ciğerlerim.
Ben kötü olun demiyorum ama kötülere karşı da gardınızı alın. Değil mi? Gardınızı alın. Yapmak istediğin işler 1, 2, 3. 3 tane iş. Önünde engellerin var. Ama inançlı ve güçlü olduğun bir dönemde sen kararlı, bilgili ve otoriter olman gereken bir dönemde sen. Sinsi ve sinsirella her zaman vardır. Dikkat etmen gereken sana böyle yaklaşım gösterirken sensin diyen kişilere dikkat etmen gerekir ki amacına ulaşacaksın. Yani bu insanlara dikkat ettikten sonra amacına ulaşırsın. Ve amaçlara ulaştıktan sonra hangi istek senin içinde ukde kalmıştı? Hangi konuda hikayen yarım kalmıştı? Hangi konuda kendini affetmemiştin? Şimdi bu halletmen gereken konuları ele alıyorsun ve bununla beraber gücünü hissedisen, kudretini hissedisen ve kendin için adil olma, adaletli olma vaktini hissedisen emin ol ki bunlar senin için çok önemli şeyler ve bu üç tane engelin de yavaş yavaş kalkacak. Birinci engel kalktıktan sonra kendi hikayeni yazacaksın. Artık böyle var ya korkularına, endişelerine, karmalarına ve kafa karışıklığına son vereceksin. İkinci engel kalktıktan sonra sanki böyle var ya önce mantığını sonra duygunu harekete geçireceksin. Üçüncü engel kalktığı zaman aile problemlerinde ufak tefek bitmeyen problemler vardı. Böyle can yakıcı değil de can sıkıcı diyelim. Problemler vardı. Bunlar da ufak tefek çözülüyor. Artık bundan sonra bir şeyi plana atacaksan, bir şeyi ön plana atacaksan unutma. Daha önceki yaşadıkların seni hangi çıkmaza soktuysa o konuda gardını alman gerekiyor bir. Ve bir toplanıp taşınma mevzusu var. Yorulduğunuz, bunaldığınız bir mevzu, çözümlenmemiş bir mevzu. Tek derdin bu mevzuyu çözüme kavuşturmak. Bunun için de gün sayıyorsun. Aynı anda düzeltmen gereken bazı ailevi ya da arkadaşı ya da iş yeri mevzuları var. Bunları da düzelteceksin, ele alacaksın. Beklediğin telefonlar var. Bu telefonlar geldikten sonra bir karar aşamasına girebilirsin. Bu karar aşaması seni çok ama çok zorlayabilir. Kendini zorlama. Sadece şöyle bir geçmişe baktığın zaman o kadar çok şey yaşadın, o kadar başkalarını dinledin, o kadar çok gerginleştin ama şimdiki mutluluğun senin kalbini yerinden çıkartacak bir mutluluğa benziyor. Sapla samanı ayırma zamanı. Dünyayı değiştiremeyiz. Ama bir kendimize ait bir dünyayı kurabiliriz ve istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Evimiz bizim dünyamızdır. Ruhumuz bizim dünyamızdır. Kalbimiz bizim dünyamızdır. Ailemiz, evlatlarımız, sevdiklerimiz bizim dünyamızdır. Değil mi? Düşün yani.
Bir evlat doğurursan ve onu büyütene kadar ne kadar ceneme çekisen değil mi? Ve büyüdükten sonra aman anne böyle değildi, baba böyle değildi. Değil mi? Ama sağlam adımlarla istediklerini, bakın yavaş yavaş söyleyen, bazen hızlı konuşuyorum, kızıyorsunuz bana. İstediklerini onun beynine depolamak istiyorsan güzellikle olacak bu. Hiçbir evlat çirkefli bir ana baba istemez. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Güzellikle, böyle iyilikle, narin narin, narin narin, gıdım gıdım, gıdım gıdım aşılayacaksan ve depolayacaksan o yapmak istediklerini sevgili boğacan. Evet, gelelim sana ve ona, bakalım neler yaşıyorsun, neler. Aa, aşk. Aşk ama baskın bir aşk. Evet, baskın karakterli ve kurnaz. Hayatındaki kişiye aşıksın, deli gibi aşıksın. O da seni seviyor, çok seviyor. Hatta senin onu sevdiğinden daha çok seviyor. Resmen böyle bu sevgiyle, bu aşkla kafayı yemiş diyebilirim. Bu yüzden seni çok baskı altına alıyor. Çok hani ne yaptın, ne ettin, ne yedin, ne içtin, ne giydin, kimle konuştun, kimle geldin, işe kaçta gittin, işten kaçtan geldin gibi gibi seni sık boğaz eden bu kişi sanki böyle seni kendine itaatkar etmek istiyor. Her istediği olsun istiyor ama sen bir boğa burcuysan bir dönemden sonra patlağını vereceksin. Yani hiç kimse kusura bakmasın. Aklı sıra kendini kurnazlaştırıyor. Hani böyle yaparsam şöyle olur. Demin ne dedim? Örneği anadan verdim değil mi? Ama bu kişi ne yapıyor? Çok sık boğaz ediyor. Çok manipülasyon yapıyor. Ve sen artık böyle var ya bu ilişki karşısında çok masum olduğunu ve gerçekten sıkıntıları böyle canlı canlı gördüğünü ve ben bu sıkıntıyı yaşayacağım dediğin anda o sıkıntıyı yaşadığını ve artık bu sıkıntılardan kurtulmak istediğini söyleyebilirim. Çünkü bu ilişki seni öfkelendiriyor, bu ilişki seni sinirlendiriyor, bu ilişki senin içindeki yaralarına tuz basıyor ve sen artık o yaralarla yaşamak istemiyorsun. Çünkü bu işin onaylanmayacağını, bu işin olmayacağının kanaatine de varmışsan sevgili boğa ve vardığın için de değilsen ki artık yeter. Artık yeter. Ben artık bu sıkıntıyla yaşayamam çünkü ne yaparsam yapayım bu aşk beni boğuyor ve onaylanmıyor, hoş görünmüyor. Çünkü aile büyüklerinle konuştuğun zaman, bu derdini anlattığın zaman gerçekten hepsi sana bu kişinin sana dert çıkarttığını, artık salıvermen gerektiğini, kendini ön plana atmak istiyorsan bu ilişkiyi bitirmen gerektiğini ama o kişi de biraz saplantılı, seni öyle bırakacak gibi görünmüyor ama zamanla unutur.
Belki diyorsun ki bela olur başıma, yapışır yakama kene gibi ama bir dönem öyle olur, sonrasında o da yorulur. Bu da zaman. Çünkü zaman her şeyin ilacıdır. Sana çok baskı veriyor, seni çok manipüle ediyor. Hem sana karşı hem ailene karşı aynı anda seninle yuva kurmak da istiyor ama gel gelelim ki bu ilişki sadece sana pişmanlık, üzüntü, duygu karması ve kendini bir şeylere mecbur hissetme olasılığı verir sevgili Boğa. Ne yapacaksın? Bence bitirmen senin hayrına olacak ama bitirirken de dikkat edeceksin. Çünkü senin karşındaki kişi saplantılı bir kişi. Dikkat edeceksin. Canlarım, kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi unutmayın. WhatsApp grubuma katılmak istiyorsanız lütfen katıl butonunu tıklayıp bana WhatsApp'tan mesaj atın. Sizi de günlük burç yorumları grubuma alayım. Ve yakında katıl üyelerine ait özel bir canlı yayınım ve daha çok canlı yayınlarım da gelecektir. Hoşça kalın.